Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Aa pardon ya, bu bizim giriş değildi. O zaman şey deneyelim mi? Hello! Ay bunu hiç sevmedim. Bodoslama dalıyorum ben.
What they say, 'cause it's yeah, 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 blah, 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 blah.
yedinci Koğuştaki Mucize filmi on bir Ekim iki bin on dokuz itibariyle sinema salonlarında yerini aldı. Aldı almasına da yayınlanan <laughs> programı. Ta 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 ta. Biraz azal. Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. yedinci Koğuştaki Mucize filmi on bir Ekim iki bin on dokuz itibariyle sinema salonlarında yerini aldı. Aldı almasına da yayınlanan fragmanlar çıtayı öyle arşa çıkardı ki sinemaya gitmeyi sevmiyor olmama rağmen ben bile kendimi bir anda sinemanın loş ortamında filmi izlerken buldum. Loş ışık dediğime de bakmayın, salon tıklım tıklım doluydu. Bu yüzden en önde oturup omurgamı feda etmek zorunda kaldım. Değdi mi derseniz de ağlarken kimsenin beni görmemiş olmasına on numara değdi doğrusu. Spoiler yemekten korkan arkadaşlar içinizi ferah tutun. Filme gidip izledik ama spoiler verip hevesinizi kursağınızda bırakacak kadar da öküz değiliz yani. Biz bu filme başka pencerelerden bakalım diyoruz. Öyleyse hadi gelin neymiş bu yedinci Koğuştaki mucize hep beraber görelim. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki iki nedenden ötürü filme giderken bile ön yargılıydım. Birinci nedeni tabii ki çoğumuzun aklına gelen ilk şey. Mahsun Kırmızıgül'ün yazıp yönettiği Mucize filminde de engelli bir adamın hikayesi anlatılıyordu. E bu filmde de engelli bir adamın yürekleri dağlayan dramatik mi dramatik bir hayat hikayesi işlenmiş. Şimdi doğruya doğru. Biz duygusal insanlarla dolu bir ülkeyiz. İstediğimiz kadar entelektüel olduğumuzu vurgulayıp ya canım ben belgeselden başka hiçbir şey izleyemem ki desek de acıdan ve gözyaşından beslenen bir tarafımız hep var. E bu adamlar da baktı ki doğuştan gelen engelleri avantaja çevirmek işe de güzel bir gelir kapısı. Mucize filminin bir benzerini biz de yapalım da izleyenleri hıçkırıkla karışık salya sümük bir de bir güzel biz ağlatalım demiş olabilirler. Ön yargılı olmamın başka bir nedeni ise Güney Kore yapımı olan Miracle in Cell No seven yani yedinci Koğuştaki Mucize filminin uyarlaması olarak vizyona girmesi. Bu filmi izleyenleriniz varsa ki biliyorum Kore filmlerine birçoğumuz hayran, bu yüzden kesin izlemişsinizdir. Bizim ülkemizde uyarlanan yabancı filmler tam olarak orijinal filmin kopyası olmaktan öteye geçemiyor. Ne üzerine yeni bir şey ekliyor bizim senaristler ne de yabancılara normal gelen fakat bizim kültürü tepetaklak eden öğeleri çıkarmaya cesaret edebiliyorlar. E içeriği tamamen aynı olan filmi sadece Türkçe konuşuluyor diye bir ton para verip sinemada izlemek saçmalığın daniskası değil mi? Para demişken patlamış mısır ve kolanın neden bu kadar pahalı olduğunu hala anlamış değilim. Filmi Hollywood'da izleyip altın kaplamalı mısır mı yiyoruz da bizim haberimiz yok diye düşünmeden edemedim doğrusu. Sizce de öyle değil mi arkadaşlar ya? Yalnız olmadığımı biliyorum.
Yazın yorumlara, hep beraber tartışalım. Hayır, madem filmi olduğu gibi kopyalıyorsun, hayır namına Kore versiyonuna ekle bir altyazı, at internete, biz beleşçiler rahat rahat izleyelim be kardeşim. Yani ben yedinci Koğuştaki Mucize filminin de böyle olacağını düşünmüştüm ki ilk defa Türk sinemasına uyarlanan bir filmin orijinal filmden çok daha iyi olduğunu gördüm. Film yeri geldi hüngür hüngür ağlattı. Yeri geldi gözümüzdeki yaş kurumadan olabildiğince kahkaha atmamıza sebep oldu. Karakterlerin hepsinden bambaşka şeyler öğrendik. Onların vicdanlarıyla yüzleşmesine şahit olurken kendi vicdanımızın sesine nedenli sağır olduğumuzu fark ettik. Bu filmde iyi de vardı, kötü de. Adalet de vardı. Adaleti sağlamak için yapılan büyük bir adaletsizlikti. Yani film nereden bakarsan oraya çekilecek kadar yoruma açık bir filmdi. Ben filmi izlerken şahsen çok ağladım. Filmin duygusallığından daha çok gerçek hayatta da sahiden bunları yaşayan insanlar var ya diyerek bir de onlar için ağladım. E bizim ülkede böyle şeyler olmadı diyemeyeceğim maalesef. Dünyada ne kadar kötü şey olmuşsa bir örneği bizim ülkemizden hep çıkıyor maalesef. İnsanın özgürlüğünü elinden almak belki de ona verilebilecek en büyük ceza. Ama bundan da daha kötüsü haklı olmanıza rağmen özgürlüğünüzün elinizden uçup gitmesi. Buna verebileceğim en güzel örnek Kayseri'nin Develi ilçesinde doğan Mehmet Civelek'in acı dolu hikayesi. Mehmet abi Adana'da devletin güvenilir bir kurumunda işe başlıyor. Çalıştığı sırada kurumda meydana gelen illegal durumlar yüzünden otuz üç yıla mahkum ediliyor. İyi de illegal durumlara karıştı mı? Hadi karıştı diyelim. Görevi neydi? Neden otuz üç yıla mahkum edildi? Bu soruların cevaplarını hapiste yattığı otuz üç yıl boyunca asla öğrenemiyor. Yetmiyormuş gibi hapisten çıkınca suçunun ne olduğu ile ilgili araştırma yapıyor ki bir de ne görsün? Suçuna dair tek bir evrak dahi yok. Mehmet Civelek ömrünün otuz üç yılını geçirdiği hapishaneye neden girdiğini bile bilmiyor. Kendini savunmak için bana verilen emirleri yerine getirdim. Ne dedilerse ben aynısını yaptım diyor da nafile işte. Dile kolay. otuz üç koca seneni suçunu dahi bilmeden bir koğuşun küflü duvar kokusu arasında geçiriyorsun. Hayatının ellerinin arasından kayıp gidişine duyduğu şaşkınlıkla ağzından dökülen, bağlı olan bir ağaçtan meyveyi koparttı. Çünkü adalet mülkün değil, adalet vatanın temelidir. Adalet güçlü olduğu sürece vatan da güçlü olur demesiyle çektiği acıları bir bir mıhladı aklımıza. E sonuç ne oldu? Mehmet abi dava açtı. Tazminat kazandı. Tabii ki verilmedi tazminat. E öyleyse tazminat parası şu an nerede? Ben size söyleyeyim mi nerede olduğunu? Para dediğin şey tam olarak adaletin öldüğü yerde.
What they say, 'cause it's yeah, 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 blah, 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 blah.